Herkese selamlar. on beş Şubat Perşembe gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. E, nihayet geçirdiğimiz zorlu üç günden sonra güzel bir güne geldik sevgili arkadaşlar. E, Ay Boğa burcunda günü başlıyoruz Jüpiter kavuşumu ile oldukça koruma verir, yüksek koruma verir. E, bu güzel bir görünümdür. E, böyle bir görünüme gerçekten ihtiyacımız vardı. E, maalesef birkaç gündür e, zor ve kötü olaylar yaşıyoruz. Allah bir dahasını göstermesin. E, üstelik Satürn'le de bir olumlu açısı olduğu için gerçekten destekli, güzel, e, kalıcı işlerin olacağı, önemli kişilerden destek görebileceğimiz bir gün olacağını gösteriyor. E, on beş Şubat Perşembe gününün bize. Öte yandan Merkür'ün Şiron ile yine olumlu bir açısı var. Bu da nedir? E, efendim eğer bir mevzumuz varsa, birine yara verdiysek, birini kırdıysak, üzdüysek, iletişim problemi yaşadıysak, yaraladıysak, e, şifalandırmak adına konuşmak, iletişim kurmak, tekrar iletişimde bulunmak, aramak, sormak, e, özrümüzü sunmak için oldukça güzel, destekli bir gün, faydası olur. Öte yandan önemli imza işiniz, şeyiniz varsa arkadaşlar, bu hafta kötüydü. E, şimdi Cuma'dan itibaren de yine sıkıntı bir gösterge olacak. O yüzden önemli, <clears throat> affedersiniz, önemli bir işiniz varsa, birine dert anlatmak, merem anlatmak istiyorsanız, kalbini kırdığınız biriyle barışmak istiyorsanız, bir şeyleri toparlamak istiyorsanız oldukça uygun bir gün Perşembe günü. Koruması çok yüksek bir kere zaten. Öte yandan duygusal olarak da e, destek görebileceğimiz, manevi destek görebileceğimiz bir gün olacaktır. E, Perşembe günü. Değerlendirmekte fayda var. Eğer sıkıldıysanız, bunaldıysanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız bence güzel. Umarım hepimize faydası olur. E, zorlu bir haftaydı çünkü. Şubat ayı çok zorlu zaten. Anlatmıştım Şubat ayını. E, bunlar için Perşembe günü değerlendirebilirsiniz. İnşallah kırdığınız birileri varsa kalbini alabilirsiniz, gönlünü alabilirsiniz. Bol dua edebileceğimiz bir gün, yardımlaşmanın çok faydalı olacağı bir gün. Evet, hala Plüto Mars kavuşumu olacak ancak uzaklaşmaya başladı. Açı yumuşar biraz daha. Allah afetini göstermesin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel günler olunca benim de enerjim yükseliyor. Çünkü ben de günün iyi geçeceğini düşünüyorum. Umarım güzel günler bizimle olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın.